Antalya Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen on birinci Antalya Kitap Fuarı, Cam Piramit Fuar ve Kongre Merkezi'nde vatandaşlarla buluştu. Antalya Kitap Fuarı hafta sonunda ziyaretçi akınına uğradı. Antalyalılar fuara yoğun ilgi gösterirken kitap severler sevdiği yazarlarla söyleşi ve imza günlerinde bir araya geldi. on birinci Antalya Kitap Fuarı'nın son gününde Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'e sürpriz doğum günü kutlaması yapıldı. Böcek böyle bir kutlama beklemediğini belirterek on birinci Antalya Kitap Fuarı'nın kapanışında böyle bir sürpriz beklemiyordum. Doğum günü pastası için teşekkür ediyorum dedi.
Severlerimize, yayın evlerimize, yazarlarımıza çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. on ikinci Kitap Fuarı'nda buluşmak dileğiyle.
on birinci Antalya Kitap Fuarı'nın son gününde ise vatandaşlar kitap almak, sevdiği yazarlara kitaplarını imzalatmak için fuara yoğun ilgi gösterdi. Kitap severler fuarda indirimli kitap alma fırsatını buldu. on beş Ekim Cuma günü başlayan ve on gün süren on birinci Antalya Kitap Fuarı'na iki yüz altı yazar ve iki yüz otuz dört yayın evi katıldı.